Arkadaşlar merhabalar. Miraç gene oyun başında. Şimdi birlikte ona bir ziyarette bulunalım. Gelin. Miraç, ne yapıyorsun?
Hı. Evet. Oyun oynayalım.
Şunun sesini kapatalım mı babam?
Olur, bir şey olmaz. Oha. Bu ses, bu geldi lan başımıza şimdi.
Ne oyun oynuyorsun?
Dövüş.
Dövüş mü?
Adı ne bilmiyorum ama hiç oynamadım.
Adı ne bilmiyorsun, hiç oynamadın.
Oy. Evet.
Ee, nasıl oynayacağını biliyor musun?
Aha.
Hı? Nasıl oynayacağını biliyor musun?
Yok.
E, nasıl oynayacağını bilmeden adam nasıl oyun oynar?
Aha.
Hı? Ayakta mı oynuyorsun Miraç? <laughs>
Aa. Aa. Git lan git lan sana ne?
Oyundan bahsetseydin biraz.
Ah. Vallahi beni yenir. Bekliyor hiç beni?
Ne yapmıyor?
Hiç beklemiyor beni.
Beklemiyor mu?
Aha. Arkadaş bu ne ya? Hiç güzel değil.
Beğenmedin mi?
Yok. Hiç güzel değil.
Ne açacaksın?
Bu Batman.
Batman mi?
Evet. Şuna bak.
Güzel bir oyun mu?
Evet, çok güzel bir oyun. O kadar güzel ki. İnanılmaz.
Ne kadar güzel? <laughs>
Sana ne kardeş?
Ney? Miraç nasıl oturacağını mı şaşırdın? Hı?
Oyun durdursa.
Ne oldu? Pozisyon mu alamadın?
Aa! Sana orada dur diyen olmadı lan.
Ne oynuyorsun oğlum sen?
Batman.
Batman.
Batman şu. Burada ne? Ne oldu? Bir sana bir sana. Allah. Allah. Şu konuya başladı. Hayır ha.
Miraç?
Bir sana bir sana.
Sen mi yeniyorsun?
Ben yeniyorum. Tabii ki.
Kim o gelen adamlar ya?
Hırsızlar.
Kim?
Hırsız.
Hmm.
Beni dövmeye çalışıyorlar ama.
Sanki şu üstte bir yeşil toplar yanıp sönüyor ya. O yeşil topları alman gerekiyor galiba.
Evet evet. O da hırsız.
Vay, adama uçan tekme vurdun ha. Vay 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 vay.
Uy. Dur lan. Gebertirim oğlum.
Koyarım yumruğu ona göre ha. Senin topundan korkmam lan ben oğlum. Batman'ci korkar mı? Fiyat. Yıldızın olduğu canıma da değsin vay. Fiu. Fiu. Aa, ödül, onu ödül.
Ne oldu?
Ee, evime gittim.
Nereye gittin?
Evime gittim.
Evine gittin. Şimdi?
Şimdi ikinci. İkincisindeyiz. Çok iyi.
Hmm.
Dur la. Burası çok zor. Çok zor. Bir oyun da ya. Bomba. Dur lan. Hayırdır oğlum? Sen nereye ya? Hayırdır? İyiyim ben dövüşü. Sus la. Fiu. Fiu. Fiu.
O fiu ne oluyor Miraç? <laughs> He?
Allah. Allah belanı.
Yandın mı ne?
Yani tabii. Bu da güzel değil.
<laughs> Ondan beğenmedin.
Bize asker oyunu olsa oynasak.
Ne oyunu?
Asker.
Asker oyunu nedir ya?
Asker. Tanıştırayım sana asker oyunu.
Allah Allah.
Tanıştırayım. Dur.
Sen bu oyunu oynamayı biliyor musun?
Bilirim tabii ki.
Bilirsin.
Evet.
Sen konuşmayı nereden öğrendin ya?
Arkadaş biz onu ne yapacağız? Benim yapayım Allah Allah. Ama bununla benzer misin? Allah Allah.
Bence bu oyun hiç sana göre bir oyun değil.
Ha şöyle.
Duydun mu beni?
Bana göre merak etme kardeş.
Bak ya. Babayla öyle konuşulur mu oğlum? Hı? Paşa?
Hı?
Babayla öyle konuşulur mu?
Ne yapayım ben öyle konuşuyorum babayımla.
Allah Allah.
Arkadaş. Döverim lan sizi. Nerede? Dur. Pozisyonumuzu alalım. Pozisyonu alamadım. Pozisyonu alamadım resmen. Kanka. Dur la orada. Dayağı yersiniz ha. Dayağı benden yersiniz ona göre.
Eh benden sorumlu.
Burada amaç ne Miraç? Bu oyunun amacı ne? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Adamlar bulmaya çalışıyorum.
Hmm.
Şu anlık tabii.
O koşan sen mi oluyorsun şimdi?
Evet.
Saçların da pek güzelmiş. Saçlarını bir göstereyim mi herkese? Oyundaki saçların nasıl?
Çok güzel.
Şöyle şimdi senin şuradaki saçları bir gösterelim. Sonra da oyundaki saçlarını gösterelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz arkadaş Miraç oluyor. Bir piyasaya çık da millet seni görsün. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Vay.
Piyasaya ateş ederim ha.
Ne yaparsın?
Piyasaya, piyasanıza ateş ederim ha.
Piyasamıza ateş edersin.
Evet.
<laughs> Tamam oğlum ya.
Pa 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 pa.
Babuş.
Heh, heh.
Babuş. Söylemek istediğin bir şey var mı? Bu kadarcık mı?
Evet.
<laughs> İyi bakalım.
Ve görüşürüz görüşürüz. Hayırlı işler babuş sana.
Hadi bakalım. Hadi teşekkür ediyorum. Bay bay.
Bay bay.